Merhabalar, YKS 2023 tayfa, başından beri diyorum 2023 YKS tercihleri tarihin en zor tercihleri olacak diye. Bunu olumsuz algılamayın sevgili arkadaşlar, asla olumlu anlamda söylüyorum, sürprizlere gebe diye. Çünkü bu yıl daha önceki yıllarda olmayan çok fazla etken var. Neler bunlar? 1. Depremzede kontenjanı var. 2. 34 yaş üstü kadın kontenjanı var. 3. Asıl sıralamaları değiştirecek olan, yani sizin lehinize olumlu anlamda değiştirecek olan, geçen yıldan 400 bin daha fazla üniversite öğrencisi ve üniversite mezunu sınava girdi bu yıl. Geçen yıldan 400 bin daha fazla kişi. Şimdi bunlar niye girdiler sınava? Büyük bir çoğunluğu kendini denemek için girdi. Hep beni biliyorsunuz, ben de girdim. Ben eksi yapmaya çalıştım. 136 yanlış, 4 doğrum var. Yani bilerek bile yanlış yapamadım hepsini. Sosyal o kadar zordu yani, düşünün. Çoğunluğu kendini denemek için girdi. Ama bu adaylar da sıralamaya dahil. Sonuçta üniversite öğrencisi ve üniversite mezunu olan aday belli bir sıralama yapmıştır altyapı itibariyle. İşte bunların o doldurduğu sıralamalar sapacak. Yani siz umutsuzluğa kapılmayın. Hocam benim istediğim yer 120 bin. Sıralamam 150 bin mesela. Hayatta gelmez diye düşünmeyin. Bu sene her şey olabilir. Ha dediğim bu sürprizler ilk 50 binde hani çok küçük sürprizler olabilir. Ama sıralama büyüdükçe, yukarıya doğru çıktıkça sıralama, bu sürprizler çok çok daha artacaktır. İşte o yüzden işin içine biraz da şans faktörü giriyor. Yani şans diyelim, nasip diyelim. Bence nasip tabii ki. Gönlünüze doğan, içinize doğan yerlere öncelik verin. Tercih listesini nasıl yapacağız? Bunu ben sizlere anlatacağım. Yani hangi sıralamadan başlayacağız? Ne kadar yukarıdan yazacağız, ne kadar aşağıya kadar yazacağız gibi aklınıza takılan bütün soruların cevapları burada olacak. Sizin yine aklınıza takılan başka sorular varsa da onları yorumlara yazın. Ben onları derliyorum, topluyorum. Tercih döneminde Allah nasip ederse aklınızda hiçbir soru işareti kalmayana kadar videolar arka arkaya gelecek sevgili arkadaşlar. Sonrasında üniversite kayıtları olacak, yurt, burs başvuruları, her şey bu kanalda olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.